Evet, merhaba. Bugün yeni bir hayvanat bahçesi yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Asya'da temperate bir medium zorlukta bir yer seçeceğiz. İsmi de ne olsun? Hayvan hapishanesi yaratalım. Bu ne? Güzel. Gayet Asya mimarisinde bir girişimiz var. Kale gibi. Yol yapalım. Tahta yol yapalım. Güzel. Yol yapabiliyoruz. Hayvan da koymamız gerekecek tabii ki. Neler eksik? Workshop eksik, Research Center eksik, dinlenme odası eksik, Trade Center eksik, karantina eksik, Keeper atların yemek yaptığı yer eksik ve Vet Surgery eksik. Peki. Sonra yaparız onları ya herhalde. Bir oyunu durduralım. İlk önce şey yapalım. İlk hayvan hapishanemizi yapalım. Şöyle olabilir. Şuraya bir hayvan yeri. 3 metre 3.70. Şöyle cam cam cam. Buradan hayvanı izlerler. Şu şekil. Şuradan da izlesinler. Bunu sil. Şöyle hayvan izlenir buradan. Burası da arka taraf. Burayı cam yapmayacağım ya. Bundan yapacağım. Cam değil ha. Ha, yetişmedi. Ha, yetişti. <laughs> Tamam. Güzel bir hapishane işte. Burada hayvanlara bakarlar. Şey yaparlar. Yolunu da yapalım. Şöyle hayvanları görebilecekleri yerden yol yapalım. Ha, fena değil. Bence. <laughs> Tamam. Şimdi staff yolu yapalım. Buraya da şeyler eksikti. Workshop falan eksikti. Onları da şuraya koyarız. Şu yolda şöyle devam ettiğini varsaysak, staff yolu da şöyle bağlansa, Şimdi bu hayvanat bahçesinin tabii bir içerisine giriş olması lazım. Hayvan hapishanemizin içerisine giriş. Hey. Hey, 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 gayet iyi. Şimdi bu eksikleri yapalım. Workshop yapalım. Nasıl döndürüyorduk bunu? Hah, bu şekil. Döndür. Şöyle dikleme. Workshop'a uzağa atabiliriz. Resource Center uzakta olabilir. Staff Room. Çok da gözükmesin müşterilere de moralleri bozuluyor. Trade Center. Trade Center yapamadık ama. Yo, Trade Center yapmıştık zaten. Yapmadık mı? Karantina. Keeper Hut. Keeper Hut şeye yakın olsun. Çünkü burada çalışanlar yemek yapacak. Hayvanlara verecek. Keeper Hut yakın olsun. Vet Surgery de çok yakın olmasına gerek yok. Evet. Şimdi çalışan alalım. Önce çalışan alalım. Zaten oyunumuz durmuş durumda şu an. Çalışanlar. Bir tane caretaker alalım. Bir tane keeper. Yemek verecek. Caretaker hayvanları temizleyecek. Bokları falan temizleyecek. Veteriner alalım. Veteriner hangisi? Bu. Bir veteriner. Alamadık mı veteriner? Aldık. Niye göstermedi? Kapanmış bir şekilde. Bir tane de mekanik duvarları falan tamir etsin diye. Bir heat map'e bakalım. Heat map'te habitat değil de power'a bakalım. Güzel. Her yere elektrik geliyor. Tamam. Hayvan bakabiliriz o zaman. Hayvanlar Trade Center'ın yok diyor. Hayvan alabilmek için. Allah Allah. Yapmadık mı Trade Center? Animal Trade Center. Şu değil mi Trade Center ya? Neyse şuraya koyuyorum. Çok da şeye yakın olmasın da şuraya. Tamam. Hayvanlara bakalım neler var elimizde. Elimizde yaprak yok elimizde. Yaprak parası yok. Normal dolar var. O yüzden price'ı dolar olanlarla ve şey olanlarla ilgileneceğiz. Gösterişli olan hayvanlarla. Hipopotamus var. Barika diye. Hipopotam için erken bence ya. Biraz daha küçük bir hayvan. Biraz daha.
Platypuslar var aslında. İkisi de erkekmiş. Ha, ikisi erkek olmasa olurdu. İki tane ayı. Hep dişi ayılar var. Erkek ayı da yok. Gerçi bu ayıyla bu ayı aynı ayı mı? Değil. Bu siyah ayı. Bu da boz ayı. Ha, merkatlar olabilir. Vaşak olabilir. 6.4 yaşında, 5.4 yaşında. Ya şunun ikisini alalım. İki vaşak. Adopt. Şu erkeği de var. Adopt. Bunları da şey yapalım. Gönderelim. Buraya koyamıyoruz. Oyunun hareket etmesi mi gerekiyor? Niye koyamıyoruz? Kapalı değil mi lan burası? Kapalı gibi. Koyamıyoruz. İlginç. No pet to destination. Nasıl ya? Nasıl ya? Bunlar geldi. Send to zoo. Hey, şimdi gönderebiliyor. Allah Allah. Allah Allah. Şunları gönderelim yerlerine. Bunlara şimdi yemek kabı falan koyalım. Böyle dümdüz arazi sevmezler büyük ihtimal. Onları da yaparız. Neydi? Vaşak almıştık. Lynx. Böyle yazılıyordu Lynx. Şunlara bir yemek kabı şöyle. Şurada yesinler. Bir de su kabı. Şöyle su kaplarını da koyalım. Hayvanlarımız geldi. İç içe girdi hayvanlarımız. İkisi de iç içe şu an. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi durduralım bir oyunu. Bunlar ne istiyor? Bir bakalım. Şunu bir sil ya. Ne? Alanları gayet iyi, güzel diyor. Büyük diyor. Geniş diyor. Alanları sevmişler. Biraz grass short istiyor. Long'lardan haz etmemiş o kadar. Diğerleri okey diyor. Okey. Biraz şey koyalım o zaman. Koyalım. Şuraları short yapalım şöyle. Biraz daha koy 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 koy. Beğensinler. Tamam. Diyor ki saklanacak yerimiz yok. Nerelerde saklarım diyor. Europe bölgesinden temperate olarak ağaç getirelim size ki mutlu olun. Şöyle bir ağaç şuraya, bir ağaç şundan. Biraz da şöyle bir ağaç.
Şundan biraz daha yeterli mu? Yok, daha biraz daha ağaç ister. Şöyle bir ağaç koydum. Umarım ağaça tırmanıp kaçmaz. Biraz daha. Çok arttırmadı. Biraz büyük çenek bir ağaç koyalım da. Şunu bir taşı. Taşı bunu. Şöyle koy şunu. Şurada büyük bir ağaç koyalım. Büyük bir ağaç. Büyük. Bu büyük mü? Ha, gayet büyük. Nerede bizim hayvanlar? Ha, saklanacak yerleri okeymiş. Eğlence yokmuş. Oyuncak oyuncak yok diyor. Onları araştırmamız gerekiyor. Lifetime'ları iyiymiş. Parent'lar varmış. Anlıyorum. Adult population'ı iyiymiş. Sosyali iyiymiş. Bu genetik. Genetik özellikleri. Biraz size'ı küçük. Fertility falan, yani doğurganlığı falan. Doğurganlığı bayağı düşük. Senin doğurganlığın nasıl? Düşük. Umarım doğrusunuz. Male ve female olarak. Anlıyorum. Tamam. Hayvanat bahçemiz açılmaya hazır. Açık mı hayvanat bahçemiz? Açık. İyi. Açık. Ama donation bar koymadık. Donation bar da koyalım. Şuralara donation bar koyalım. Donation. Burada değil. Burada. Şöyle izledikleri yerlerden para atsınlar bize. Şuralarda. Ha. Koltuk moltuk ister mi? Koltuk neydi? Chair mı? Ne bu? Zoo bench. Şunlardan koysak mı? Şöyle belki oturup izlemek isterler. Güzel. Yamuk yılık bir şey oldu. Siz okeysiniz herhalde. Başlatalım bakalım bir eksik çıkacak mı? Umarım 3 metre yetiyordur. Siz kaç metre zıplayabiliyorsunuz ki? Climb zıplayamaz. Suda yüzmez. Ha, güzel. Güzel. Güzel.
Hayvanlarımız duruyor. Veterinerimiz falan var. Şey araştıracaktık. Bunları araştıralım ki oyuncakları bulunsun. Araştır bunları. Oyuncak oyuncak. Kalp atışları, her şeyi bulunsun. Mekanik Research'te sen bize Drink Shops araştır. Aynen. Aynen araştır bunu. Drink Shops. İçecek dükkanları araştırırsın. O oh, gelenlere bak. Ne güzel geliyorlar. Biraz yakından bakalım şunlara. Tiplere bak. <laughs> Biraz hızlandıralım. Bakalım para edebiliyoruz mu? Sizin bir eksiğiniz kaldı mı ya? Habitatta eksikleri varmış. Ha, halt shelter'ları yok. Evimiz yok diyor. Halt shelter şuraya olur. Habitat olarak halt shelter. Şöyle bir şey koyayım. Yeter mi bu? Biraz daha büyük. Şundan koyayım ya. Neymiş? Low Warfare mı? Sosyal olarak stres yapıyor. Ha, insanları gördükçe stres yapıyor. VIP Zoo arrived mı? Kim o? Kim kardeş o? Kim bu? <laughs> Biri ziyaret ediyor. İyi. Hello diyelim. 20 tane yaprak kazandık. 120 yaprağımız oldu. İyi. İyi, bu insanlara içecek içecek yaparım şuraları. Ne bu? Merchandise Shop. Şey işte, hediyelik eşya dükkanı. Şunu şöyle hediyelik eşya. Bu neymiş? Yemek yeri herhalde. Tam anlamadım ama. Şunları bir kaldır ya. Bir de içecek yapalım.
Chef beef yaptık zaten. Gulpe yapacağız, gulpe. Okey. Yolumuzu yapalım. Tahta yolumuz şuradan çıksın. Burası bizim şey oldu. ATM koyabiliyoruz mu ya? Hı. ATM. ATM. Ne ara? Oha. Oha. Edik diye çocukları olmuş. Bunların isimlerini verebiliyoruz mu ya? Ne ara oldu ya? Vay arkadaş. Hızlı hayvanlar bunlara. Vay arkadaş. Hamile mi almıştık biz onu ya? Ne ara yaptın ya? Doğru mu falan diyorduk. Adam bastı çocuğu ya. Onun ismi değişebiliyor mu? Edik. Ha, güzel. Bu Edik kalsın. Şey yapalım. Her hayvana yorumlardan şey alalım. O camlar kırılmış lan. Alo mekanik. Camlar haşat olmuş abi. Şey yapalım. Hayvanlara yorumlardan gelen insanların isimlerini yazalım. Yorumlara yazın. Deyin ki ben Vaşak'tan bir hayvan ismi olmak istiyorum deyin. Mesela size Vaşak'tan bir isim vereyim. 3 tane Vaşak'ımız var. Şeylere de isim veriliyor galiba. Çalışanlara da isim veriliyor. Şu an çalışan olarak şeylerimiz var. Bir tane veteriner, bir tane hayvan bakıcısı, hayvan temizleyicisi, mekanik, 3 tane vendorumuz var. İçecekte çalışan, yemekte çalışan, giysicide çalışan. Bunlara da isim verilebiliyor. Gördüğünüz gibi. Yorumları yazın ben bunu olmak istiyorum diye. Bu sayede siz de hem videoda yeriniz olur. Aramızda etkileşim artar. Hazır yorumlar inmişken de abone falan olun ya. Bir şey yapın yani. Olmuyor böyle. Tam tamına 111 aboneyim ya. 111.
112 yapın ya şunu. Ayıp oluyor. O zaman bu birinci bölüm olsun. İkinci bölüm için yarın görüşelim. Kendinize iyi bakın.